15 Temmuz akşamı yaşanan darbe girişimi milletin demokrasiye ve milli iradeye sahip çıkmasıyla geri püskürtüldü. O akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile sokaklara çıkan halk tam 23 gündür aynı coşku, aynı heyecanla demokrasi nöbeti tuttu. Düzceliler de her akşam ellerindeki Türk bayrakları ile Anıt Park'ı kırmızı beyaza boyadılar. Kimi zaman dualarla duygulandılar, kimi zaman şarkılarla coştular.
Diriliş neslinin evlatları olarak.
İşte Anıt Park'taki coşkunun tüm Düzce'ye yayılmasını sağlayan isim ise hiç kuşkusuz AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Şinasi Tuzluoğlu'ydu. 23 gün boyunca her akşam yorulmadan, sesi kısılmadan hem meydandaki Düzceleri hem de bakanından valisine, siyasetçisinden idarecisine kadar sahnede konuşma yapan kişileri coşturdu.
Evet. Önce hep beraber tekbir! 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 Evet. Tekbirlerle beraber bayrak ekibimizi sahneye alıyoruz. Evet. 22 akşamdır büyük bir enerjiyle hemen sahnenin önünden programın başından sonuna kadar hiç durmadan bu bayrak ekibi çalıştı. Helal olsun gençlere. Alkışlıyoruz bunları. Haydi bakalım. Evet, evet, coşku. Hey Aslan! AK Parti Düzce Başkanı Hikmet Keskin.
Meydanın durulduğu anlarda hitap yeteneğini kullanan Tuzluoğlu bu performansını gerçekleştirirken zaman zaman yorulmadı değil. Kimi zaman anonslarının, kimi zaman sahnedeki konuşmacının boşluğundan yararlanıp kıyıda kenarda bir iki dakika dinlenme fırsatı buldu.
Ama benim sizden eğer buna sessiz kalırsak ebedi alemde bunun hesabı.
Düzce Şinasi Tuzluoğlu'nun sesiyle 23 gece nöbet tutarken hem meydanda hem şehrin yakın noktalarında yankılanan bu performansıyla zaman zaman övgü de aldı. Tıpkı milletvekili Ayşe Keşir'in bir akşam konuşma yapmak için çıktığı sahnede vatandaşlardan Tuzluoğlu için alkış istemesi gibi.
O da 16 akşamdır ciddi bir emek veriyor diğer arkadaşlarımız gibi. Ona kocaman bir alkış istiyorum. Şinasi Tuzluoğlu'na.
Anıt Park'taki demokrasi nöbetinin simgesi olan Tuzluoğlu, performansı için özel bir çabam olmadı derken halkın tepkisinin kendisine yansıdığını vurguladı.
Aslında bu 15 Temmuz akşamı halkımızın, milletimizin, Cumhurbaşkanımızın sokağa çıkın emriyle beraber onların göstermiş olduğu o tepkinin bir yansıması aslında. Yani benim çok özel bir çalışmam, çok özel daha önceden yapmış olduğum bir şey değil bu. Ancak o akşam halkımızın, milletimizin göstermiş olduğu o ortak ifade, ortak tepki belki benim buradaki göstermiş olduğum performansa yansımış olabilir. Bu manada benim herhangi bir ön çalışmam yok. Burada tamamen halkımızın platformu olarak milletimiz kendisini ifade etti. Biz de ifade ettik. Her şey kendiliğinden gelişti. Bu doğallığın, sadeliğin, Türk halkının zor zamanlarda, zor anlarda tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda göstermiş olduğu refleksin aslında bir yansımasıydı. O refleksin buradan tüm dünyaya yayılışıydı. Bu manada ben öncelikle halkımıza 20 günden beri bu alanda toplanıp ilk akşamki gibi heyecanla, ilk akşamki gibi kalabalıkla beraber 22 akşamdır devam eden bu milli irade nöbetini burada devam etmesinden dolayı özellikle halkımıza, milletimize, Düzcelimize çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten onlar üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirdiler. Bu anlamda en büyük teşekkürü Düzceli halkımız kazandı. Halkımızın göstermiş olduğu bu tepki, birlik ve beraberlik anlayışı, zor günlerde omuz omuza olup vatanın bölünmez bütünlüğü ve bağımsızlığı için şu Anıt Park'ta 22 akşamdır devam eden bu birlik beraberlik, bu birinci kazanım oldu bizim için. Onun dışında ikinci kazanım olarak da ben çocukları sayabilirim. Hakikaten her akşam ben özellikle onların çıkmasını, onların buradan kendilerini ifade etmesini çok arzu ettim, çok istedim. Bana biraz daha abilerimiz, amcalarımız, dedelerimiz de buradan gelip bir şeyler söylemek istediler ama ben özellikle çocukların kendilerini buradan ifade etmelerini istedim. Çünkü onlar bizim yarınlarımız olacaklar. Onlar yarınlara ne kadar özgüvenle giderlerse Türkiye'miz de o anlamda özgüvenini kazanmış olacak.
Tuzluoğlu'na sesi kısılmadan, yorulmadan, bıkmadan bu enerjiyle nasıl ayakta durduğunu sorduk. Performansının özel bir formülü olmadığını söylerken kısaca özetledi. Bu bir aşk dedi.
Ya doğrusu aslında özel bir formül yok. Yani belki Sesimizi diyaframdan kullanmasını becerebiliyoruz, başarabiliyoruz ama bu bir aşk, bu bir heyecan. Onu hissetmek, o aşkı buradan hissedip beraber ortak olmak o aşka, o heyecana belki ondan kaynaklanıyor. Benim özel bir şeyim yok.